Demir, buradayız.
Demir Bey, iyi akşamlar.
Aa Müjgan Hanım, iyi akşamlar, afiyet olsun.
Sağ olun. Bu ne güzel sürpriz Züleyha. Nasılsınız?
Merhaba. Afiyet olsun.
Siz tanışıyor musunuz?
Biz tanışıyoruz. Tanışmaz olur muyuz? Nasılsın Demir? Geçmiş olsun.
İyiyim, sen?
İyi.
Nasılsınız? Ağrınız sızınız kaldı mı?
İyiyim, daha iyiyim sayenizde.
Alçı rahat mı?
Çok kaşınıyor.
Bu kadar olacak Demir Bey. Çok büyük bir kaza atlattınız. Azıcık sabredeceksiniz. Siz nasılsınız Züleyha? Oğlunuz nasıl?
Sağ ol, iyi. Oğlum da iyi.
Ay böyle ayakta kaldınız. Oturmaz mısınız?
Demir Nadir Beyler bekliyor. Afiyet olsun size.
Misafirlerimiz var. Afiyet olsun.
Size de afiyet olsun Züleyha Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Züleyha'cığım.
Sen bunları nereden tanıyorsun?
Ha, bir kere nöbetçiydim. Bana geldiler. Çocukları hastaydı, onu getirdiler. Öyle tanıştık.
Hoş bulduk.
Sonra bir de evlerine kahvaltıya davet ettiler.
Gittin mi?
Gittim. Niye ki?
Sordum sadece.
Bir de Demir Bey kaza geçirdi biliyorsun. Orada da yardımcı oldum. Doktoru buldum filan. Çok tatlı bir çift ama bunlar. Bayılıyorum ben bunlara. Anneleriyle tanıştım. Hünkar Hanım. O da çok tatlı.
Çok tatlıdır, evet. Çok tatlıdır kendileri.
Ha, sen yanlarında çalıştım dedim bunlar.
Yamanlar ailesi. Ben zamanında Demir Yaman'ın şoförüydüm.
Ha, bu ondan mı sana böyle garip garip davranıyor?
Ah Demirler de gelmiş. Soytarının ne işi var orada ya? Ne haber millet?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Nasılsın Nihal?
İyiyim. Sen nasılsın Demir?
Daha iyi.
Hoş geldin Nihal. Merhaba Züleyha.
Hah, kebaplar da geldi.
Daha hala mı yiyeceğiz?
E burası Adana Müjgan, öyle bir lokma da bırakmam seni. Salim de iki şalgam getirir misin?
Ama benimki ne olur acısız olsun. Geçen sefer gözümden alevler fışkırdı.
Hadi afiyet olsun.
Sana da.
İstemediğin ot burnunun dibinde bitirmiş. Ne arıyor burada?
Boş ver. Yemeğimize bakalım hadi. Getir oğlum getir.
Kadıköy'ün kızları güzel miydi?
Hı?
Hani izin günlerinde Kadıköy'e geçiyormuşsun ya.
Ha. Güzeldi, güzeldi. Ama modalı kızlar daha güzelmiş.
<laughs> Modaya geçseydin o zaman.
Senin modalı olduğunu bilseydim ben Kadıköy'de oyalanır mıydım?
Bunların aralarında bir şey mi var?
Boş ver, takılma.
Var var. Baksana hallerine. Ya koskoca doktor hanıma yakışır mı? Allah'ın berduşuyla ne işin var?
Ya ilgilenme şunlarla.
Nasıl doktor hanım, beğendiniz mi kebaplarımızı?
Çok güzel. Ama artık daha fazla yiyemeyeceğim, çok yedim.
Bir saat sonra bir şeyiniz kalmaz. Etlerimiz iyidir. Şunun tadına baktınız mı?
Niye adam yerine koyuyor bu Demir?
Ya boş ver.
Ya kanıma dokunuyor, kanıma. O kim ki? Hı? Bak bak, şu hale bak. Yazıklar olsun Çukurova'ya be. Yazıklar olsun.
Saçmalama.
Hayrola Cengo? Neye saçmalama? Niye yazıklar olsun?
Ayaklar baş olduğu için yazıklar olsun. Nadir.
Hangi ayaklar baş oldu?
La oğlum eskiden burası böyle miydi? He? Herkes haddini bilirdi. Ya kimin önünde eğiliyorsun? Kimin önünde elini ovuşturuyorsun?
Otur oturduğun yerde.
Sakin ol Cengo.
Cengaver, ne yapıyorsun?
Hadi soğutmayalım yemeğimizi.
Demir, ben kendimi çok iyi hissetmiyorum. Kalkalım mı?
Neyin var?
Hasta oluyorum gibi.
Ateşin mi var yoksa?
Aa, üşüttün mü yoksa? Herhalde. Size afiyet olsun.
Biz müsaade istesek ayıp etmiş olur muyuz?
Tabii ne demek.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Önemli olan senin sağlığın Züleyha yenge. Ne demek?
Hadi afiyet olsun Nadir.
Sağ olun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayrola Demir Bey? Bir kusurumuz mu oldu?
Ne kusur olacak? Benim hanım biraz rahatsızlandı da.
Geçmiş olsun yenge hanım.
Sağ olun.
Başka zaman gene geliriz.
Ayağınıza sağlık. Yine bekleriz.
Hay Allah, kötü bir şey olmasa bari.
Gündüzleri sıcak oldu ya, güneşe aldanmıştır ondandır.
Ve İstanbullu kız. Buranın havasına alışamadı hala.
Yani.
Salim. Uyur musun oğlum? Şişe boş.
Cengaver. Yeter artık hayatım.
Ne yeter canım?
İçmesen artık diyorum.
Niye? Yemeğe içmeye gelmedik.
Geldik de yani artık duralım değil mi?
Yani. Sana ne?
İstanbul'u bırakmak zor olmadı mı senin için?
Yo. Senin için?
Benimki mecburiyetten de anlattım ya.
Özlüyor musun peki?
Yani iyi hatıralar aklıma geldiği zaman özlüyorum tabii. Yalan yok. Ama Allah'tan fazla hatıram yok. Ama içimden bir ses burada güzel hatıralar olacağını söylüyor.
Yemek çok güzeldi, teşekkürler.
Afiyet olsun. Kalkalım mı artık?
Cengo, bir kahve içer misin? Cengo?
Hayırdır cengaver, bir şey mi diyeceksin?
Doktor hanım hürmetler. Demir hastanedeyken karşılaşmıştık ama tanışamamıştık. Ben Cengaver Çimen, Demir'in yakın arkadaşı.
Cengaver sarhoşsun, masana dön.
Çok memnun oldum.
Doktor hanım normalde ayak takımının masasıyla muhatap olmam aslında. Sizi görünce bir merhaba diyeyim dedim.
Cengaver rahatsız ediyorsun, masana dön.
Doktor hanım, sizi tanıdığım için şeref duydum.
Cengaver.
Yalnız bir şey soracağım, kusura bakmazsanız. Ya koskoca doktor olmuşsunuz. Tıplar bitirmişsiniz. Güzelliğinize de diyecek yok maşallah ama.
Cengaver kes sesini.
Ya ne buluyorsun bu adamda?
Cengaver! Cengaver! Dur yapma, yapma. Ne olur yapma sarhoş. Bırak, bırak, bırak.
Adam olacaksın.
Bırak.
Ağzından çıkanı kulağın duyacak senin, anladın mı?
Tamam, bırak, tamam.
Sen adam mısın lan? He? Bırak. Adam mısın sen? Adam mısın? Arkanda Fekeli olmasa sen adam mı?
Sakin ol. Sarhoş. Ne söylediğini bilmiyor.
Erkeksen gel. Nereye gidiyorsun?
Cengaver Allah aşkına otur şuraya.
Lütfen oturun.
Müjgan kusura bakma, böyle bir durumla karşılaşmanı istemezdim.
Ha, yok canım boş ver. İlk defa sarhoş görmüyorum. Da yalnız adamı hastanelik ettim, farkında mısın? Yani mesela bu halde bana gelse 3 gün iş göremez raporunu dayarım. <laughs> Gerçi keşke 5 günlük dövseydim daha iyi olurdu.
Gideyim döveyim o zaman.
Ay aman ne olur lütfen hayır. Yürü, yürü.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.